Demir T V sunar. Senaryo ve yönetmen Müslüm Demir.
Ekin ektim çöllere de yoldurmadım ellere. Ekin ektim çöllere de yoldurmadım ellere. On beşinde yar sevdim de sezdirmedim ellere. On beşinde yar sevdim de sezdirmedim ellere. Çıt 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 çedene de sar bedeni bedene. Dünya dolu yar olsa da alacağım bir tane. Çıt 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 çedene de sar bedeni bedene.
Saat yedi B B Bas İstanbul. Saat yedi Varan Turizm İzmir Aydın. Saat yedi Ali Osman Ulusoy Ankara, Çorum, Samsun, Ordu, Trabzon. Saat yedi Bafra Özgül Seyahat Astor Turizm Adana, Gaziantep, Şanlıurfa. Saat yedi Kamil Koç Adana Dört Yol İskenderun. İki Kamil Koç peş peşe. Kamil Koç. Saat yedi Balıkesir Hakser Turizm. Balıkesir Ayvalık Dikili. Saat yedi Arda Tur Bulgaristan. Haskova Plovdiv Sofya. Ali Kaptan Orhan Gazi. Saat yedi Sahil Turizm Ankara, Çorum, Samsun, Ordu, Giresun. Saat yedi Pamukkale Turizm İstanbul.
Saat yedi Öz Sivas Tur, Ankara, Yozgat, Sivas. Saat yedi Kamil Koç, Yozgat. Saat yedi Kamil Koç, İstanbul. Saat yedi Vezirköprü, Dilek Turizm, Ankara, Çorum, Merzifon, Havza, Vezirköprü. Saat yedi Uludağ Turizm, Balıkesir, Edremit, Akçay. Saat on dokuz on dokuz Kale Seyahat, İstanbul, Çerkezköy. Saat on dokuz on dokuz Lüks Yalova Seyahat. Saat on dokuz yirmi iki B B Bas, Bursa. Saat yedi buçuk İnegöl Seyahat. Sakarya V I P Turizm. Saat yedi buçuk. Saat yedi buçuk Cebel Turizm, Haskovo, Kırcaali. Saat yedi buçuk Villa İstanbul, İstanbul. Saat yedi buçuk Köksallar, Mersin Köksallar. Saat yedi buçuk Lüks Aksel Seyahat, Afyon, Konya. Saat yedi buçuk Pamukkale Turizm, İstanbul. Saat yedi buçuk Hatay Has Turizm, Adana, İskenderun, Hatay. Saat yedi buçuk Gaziantep Ben Turizm, Adana, Gaziantep. Saat yedi buçuk Bilecik Seyahat, Bilecik. Saat yedi buçuk Kamil Koç, İstanbul. Saat yedi buçuk Uludağ Turizm, İstanbul.
Saat yedi buçuk Kamil Koç, Ankara, Çorum, Samsun, Ordu, Giresun, Trabzon. B B Bas. Saat yedi buçuk Es Turizm, İstanbul. Saat on dokuz kırk bir Efe Tur, Kocaeli, Sakarya, Zonguldak. Saat on dokuz kırk dört B B Bas, Bursa. Saat on dokuz kırk beş Orhan Kaptan, Ali Kaptan, Orhan Gazi. Saat on dokuz kırk beş Pamukkale Turizm, İzmir, Söke, Kuşadası. Saat sekiz Nilüfer Turizm, İstanbul, Edirne. Saat sekiz Kamil Koç, Susurluk, Balıkesir. Saat sekiz B B Bas, İstanbul. Saat sekiz B B Bas, Sabiha Gökçen Havaalanı. Saat sekiz Pamukkale Turizm, İzmit. Saat sekiz Pamukkale Turizm, Muğla, Biga, Çanakkale. Bafra Seyahat, Ankara, Çorum, Samsun, Bafra, Alaçam. Saat sekiz Gaziantep, Seç Turizm, Adana, Gaziantep. Saat sekiz Aydın Turizm, İstanbul. Saat sekiz Özkaymak, Afyon, Akşehir, Çay, Konya. Saat sekiz Kamil Koç, Saat sekiz iki Kamil Koç peş peşe. Saat sekiz Kamil Koç Çanakkale. Saat yedi Aydoğanlar Bodrum, Adana pardon Adana. Saat sekiz Pamukkale Turizm İstanbul. Saat sekiz Kamil Koç İzmir. Saat sekiz Kamil Koç Fethiye. Saat sekiz Köksallar Mersin. Saat sekiz Metro Turizm B B Bas. Saat sekiz Pamukkale Turizm İstanbul. Saat sekiz B B Bas. Saat sekiz Bafra Ekspres Ankara, Çorum, Samsun, Bafra. Saat sekiz Kamil Koç İstanbul. Saat sekiz Efe Tur.